Kulaklarım.
Hoş geldin dertli Zeynep. İçine atan Zeynep.
Yok, tercih etmeyen diyelim. Yani çok fazla e, münakaşaya girmeyi tercih etmiyorum. Gerilmeye gerek yok diye düşünüyorum.
Hmm, nereye gidiyorsun?
Dağdayım, dağ açılışında gece kulübüne gidiyorum. Otelin için Uludağ'da e, gece kulübüne gidiyorum.
Daha Uludağ'dan bahsediyorsun. Hı hı. Peki gel bakalım. Uludağ'dayız ve kulübe gidiyor.
Gece kulübüne gidiyoruz. Otelden alt katına iniyorum.
Gündüz foşur foşur kayılmış.
Yok, hiç de bilmem kaymayı bir Bursalı olarak.
Bursalı olup kaymayı da bilmiyorsun.
Hiç de sevmem kışı.
Bu da senin ayıbın Zeynep.
<laughs> Yazıklar olsun bana.
<laughs> Yeşim.
Zeynep'in karakterini ben direkt kendime çok benzetiyorum. Çünkü o da benim gibi fazla sinirli ve bazen kendisini kontrol etmek için içine atıyor, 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 biriktiriyor.
Hı hı.
Bazen ben arkada konuşuyorum onunla. Ee, bana dile getiriyor ama ne yazık ki burada dile getirmiyor.
Hı.
Aslında getirmek de istemiyor çünkü e, kimseyle münakaşaya girmek istemiyor. Onu da çok iyi anlıyorum.
Tutamayacağım çünkü.
Onu da çok iyi anlıyorum ama bence e, Öykü Serter'in de dediği gibi artık kendini ifade etmen gerekiyor Zeynep. Çünkü sen eğer kendin gibi gelmeye devam edersen ki başlarsan yani burada güçlü bir rakip olacaksın. Eminim seni kimse burada güçlü bir rakip olarak görmüyor. Çünkü kendin gibi gelmiyorsun, yeni bir şeyler alıyorsun, denemeye çalışıyorsun, bir şeyler yapıştırıyorsun üzerine ama hayatım bence kendin gibi gelmelisin. Ve sana bugün arkada söylediğim şeyleri gerçekten dikkate almanı istiyorum. Çünkü Instagram'da gördüğüm fotoğraflardaki Zeynep'le bu Zeynep gerçekten bir değil ve öyle gelirsen gerçekten burada dişli bir rakip olacaksın ki ben de bunu senden daha çok isterim, emin ol.
Biliyorum, istediğini de biliyorum.
Sinirini kontrol etmek için içine atıyorsun, tutuyorsun kendini. Sonra burada gereksiz, ya gereksiz dediğimi yanlış anlama.
Hı hı.
Burada ağlamalık bir durum yok ama içine attığın için burada sana dokunsak ağlayacak gibi oluyorsun.
Aynen öyle. Evet, <laughs> aynen öyle.
Çünkü duygusal tarafın da çok fazla. Ama bence artık içindekini bir dışarı çıkar. Çünkü seni fazla tanımıyorum. Burada tanıştık ama senin bu kişilikte bir insan olmadığına yüzde seksen emin oldum ben artık. Seninle muhabbet, girdiğim muhabbetlerden sonra ama dediğim gibi artık bence kendine gel. Uzun bir uzun bir yoldayız.
Gel yani <laughs> diyor. Bu bugün diyor bak gel.
Yol uzun ama e, kalırsa tabii.
<laughs> Gel diyor. Evet.
E tabii ki ama
Böyle zor olduğu için ben de aynı şeyi söylüyorum.
Evet.
tabii ki kalırsa ama yani
O da onu dedi bugün, hani kal. Gel ki kal dedi.
e ben de evet onu istiyorum. Bugün de onu söyledim zaten.
Ondan çok emin.
Biraz kendine...
Bak iki gündür telkinler halinde sana, bilmiyorum.
Evet, biliyorum.
Efendim?
Bir telkin yapıyorsun yani, bir, bir kendine gel, olduğun gibi gel.
E bir dürtüyorum, bir silkelenmesini istiyorum çünkü.
Rakip istiyor kendine. Rakipsiz mi kaldın Yeşim? Ha?
Hayır, tabii ki burada rakiplerim var.
Ama rakibim olacaksa Yeşim gibi olsun zaten.
Herkes rakibim olabilir ama
Gerçekten hani yani
Öykü Hanım.
Ama bir yarış.
bakarsan, e, hani dıştan bakarsanız hani ne alaka anlaşamazlar herhalde dersiniz ama gerçekten onunla farklı bir elektrik uyuyor.
<laughs> Niye diyelim canım?
Yok, karakterimiz birbirimize gerçekten çok benziyor.
Böyle bir değiş- evet.
O yüzden çok iyi anlıyorum onu ve o yüzden sürekli böyle bir konuşma içerisindeyim. Arkada da burada da.
Hayır, rakibin olmasına rağmen böyle bir şey yaptığın için çok hoş bir tavır. Onun için söylüyorum.
Aynen öyle.
Tabii ki. İlkelen. Lütfen. Kıyafetini de beğendim. Sadece saçını beğenmedim.
Aranızda.
Saçının şeklini beğenmedim.
Tamam söyle hadi söyle. Söyle.
Saçının şeklini beğenmedim aşkım.
Hayır hayır o kelimeni söyle.
Hı?
Dolma da <laughs>
Dolma. E do, o biraz şey gül böreğine benzemiş. Böyle çevriliyor ya.
Gül.
Dilara.
Saç konusunda ben kendimi aştığımı düşünüyorum. Ben de senin saçlarını beğenmedim. Yani sımsıkı bir at kuyruğu isterdim. O biraz çok e, alaturka olmuş diyeyim bu elbisenin üzerine. Elbiseni sevdim.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin Zeynep.
Teşekkür ederim.
Zeynep Vuran, ayakkabı yüz lira, çanta kırk lira, elbise elli lira, ceket iki yüz lira, takı on lira.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum.
Ne bir gün oldu senin için. Güldün, ağladın.
Gülmeli, ağlamalı, öyleli böyleli ben de anlamadım, bilmiyorum.
Ne oldu ya? Neden ağladın? Bir, bir anda duygu patlama oldu.
Yani bir aynen hani ne Yağmur'la ne başkasıyla ilgiliydi. Bir anda oldu, tutamadım, kusura bakmayın.
İçten böyle patlama. Neyse olabilir tabii ki. Ee, Uludağ gidiyorsun. Gece kulüp. Uludağ.
Aha evet.
Dağ. Böyle.
Yok hani e, evet gece kulübüne gidiyorum.
Gece kulüp. Ama Uludağ. Dağ.
Evet Uludağ'da.
Olur mu böyle?
Hani
Uludağ böyle gece kulübe gider mi?
e, otellerin e, işte zemin katında oluyor ya genelde hani sanatçılar geliyor, önde oturuyoruz, arkada
Yani biliyorum ama tekrar böyle bir elbiseyle. Zaten bu elbise polyester bir şey yani.
e, dalgıç kumaş gibi kalın.
Dalgıç kumaş tamam. Onu zaten çoraplara giymemelisin. Zaten kollar açık. Ee, onu çoraplar da yaz, yaz elbise bu aslında. Ayakkabı da yanlış. Ee, tabii ki deri ceket kullanabilirsin yazdan bir yerde. Soğuk olursa bir e, giyersin ama başka ayakkabıyla bu elbise olabilir. Küpe de hiç sevmedim. Saçlar çok abiye olmuş bu elbise için.
Tamam.
İki mevsim karıştın.
Evet.
Konsepte uygun da değil.
Tamam.
Normal Uludağ böyle kulüpler ve yani özel sanatçı geldiği zaman biraz daha spor şık giymelisiniz. Bu kadar yani platformu ayakkabılar ve şeyler olmamalı ve saçlar. Düşünüyorum. Zeynep, altı veriyorum sana bugün.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Zeynep, Bursalısını anladık. Uludağ'a çok yakın anladık. Ama böyle gidilir mi?
Yani o botların aman tanrım yani onun altında olmamış. Ben mesela küçücük bir hırka giyseydin, twin set. Hırkalar var ya böyle daptar.
Hı hı.
Hani belki üstüne, çünkü Uludağ'da tamam otelin içinde giyiliyor ediliyor ama o çizmeleri ben sevmedim. O çorabı da bunun altında sevmedim. Ee, sende bir şey var, bir mutsuzluk var. Bir kararsızlık var. Bak arkadaşların diyor ki e, Instagram'ında hanginiz dediniz? E, e, kıyafetleri çok iyiymiş. Merak ediyorum, reklam arası bakacağım ben de.
Genelde de sildim gerçi. Hani videolarda falan gördüklerim kadarlarını söylüyorlar. Kafam şundan karışık. Hani pes etmek demeyeceğim, yakıştıramıyorum.
Aa, olur mu öyle şey?
Pes etmekle asılmak arasında böyle hani, hani kalksam mı, yatsam mı bilmiyorum. Hani gerçekten çok kafam karışık. Her anlamda, hani sadece kıyafet olarak değil, her anlamda çok karışık.
E, çok normal burası. Üçüncü hafta e, psikolojiniz bozulmuş olabilir. E, çok normal. Yani sırf sen değilsin. Hep biz kaç sezon yaşadık.
Evet.
Ee, inşallah düzelirsin.
Tabii kalırsak.
Kısmet.
Kısmet.
İyi giyinirseniz kalırsınız.
Kalırım.
Kötü giyinirseniz gidersiniz. Altı.
Ya da uçağa binersiniz.
Teşekkür ederim.
Ne?
Hmm.
Gidersiniz, alırsınız, gelirsiniz, o da bulabilirsiniz.
Ne diyor?
Uçağa binersiniz,
Ya uçağa
Yani
gider.
binersin.
uçağa binersin, gidersin, alırsın, gelirsin. Neyi bilmiyoruz ama yani.
Ama bağlantısı yok.
Tarz satın alamaz.
İşte neyi onu bilmiyoruz. Neyi alıyormuş?
Bahar'cığım.
Sure, sure.
<laughs> Şuur. Güzel oldu bu.
Ya.
Yani tarz satın alamaz yani.
Hayır, koşullu sonuç cümlesi kurdum.
Koşullu soru cümlesi.
Sonuç.
Ha şimdi aa.
Sonuç cümlesi.
Okey, tamam.
Tamam Bahar.
Ee, Zeynep.
Duyan gitti Bahar. Duyan gitti.
<laughs>
Zeynep.
Tamam. Vallahi anladım.
Hey!
Aa.
Dört. Teşekkürler.
Uuu.